Deniz dayısının karısını almıştı ya. Samet'ciğim günaydın. Hem seni dinleyelim hem de İbrahim'i dinleyelim.
Günaydın Müge Hanım. Dediğiniz gibi bütün gözaltı süreçlerini takip ediyoruz. İbrahim Bey de yanımızda. Bu gözaltı süreçlerinde İbrahim Bey ablasına Hacer Hanım'a yemek de getirdi jandarmaya. Mikrofonu ona uzatmak istiyorum. Süreç başladı, tutuklamalar oldu. Ecrin sizin öz yeğeniniz. Neler düşündünüz, neler hissettiniz?
Ya tabii üzücü haberi aldık. Otopsi sonuçlarının kesin kararları çıktı. Yani gözaltıları başladı. Eniştem, ablam, Sevcan, Deniz, Özkan bunlar gözaltına alındı. Bunlardan eniştem Nuri Kurnaz olayla alakası olmadığı için serbest bırakıldı. Özkan ablam hala gözaltında, Deniz gözaltında. Yani tabii illaki bu olayda bir suç varsa, bir el varsa cezasını çeksin isterim ama suçsuz insanların da tabii ki yanmasını istemiyorum. Yani ben ablamın olayla alakası olduğunu sanmıyorum. Yok da zaten 50 yaşındaki kadın yani küçücük bir çocuğa zarar verecek bir insan değil. Yani tabii adalet neye gösterir onu bilmiyoruz.
Özkan'ın olduğunu düşünüyor musun?
Bekliyoruz. Tabii hepimiz üzülüyoruz artık neye yanacağımızı, neye üzüleceğimizi. Şimdi Özkan'ı dün gördüm ben yemek getirdiğimde. Özkan o kadar çok rahattı ki yani olayla hiç alakam yok der gibi duruyordu. Artık yani ona da bir şey söyleyemiyorum. Ama tabii Allah biliyor neyin ne olduğunu. Yani tabii her şey ortaya çıkacaktır muhakkak.
İbrahim sana bir laf etmiş. Sana bir laf etmiş.
Özkan Bey size ne dedi?
Ne? Özkan evet yani küçücük bir korkum yok. Yani elinin ucunu gösterdi. Küçücük bir korkum yok. Beni salacaklar dedi.
Nerede gördüğünüzde söyledi, onu da anlatın istersen.
Ara koridorda gördüğümde, dün ablama yemek getirdiğimde ara koridorda gördüm. Yemek vermeden önce kontrol ediyorlar ya, o esnada yani konuşma...
Hayır, başka bir laf etmişti. Hayır, başka bir şey. Dananın kuyruğu kopacak demiş sana.
Nasıl başka bir laf? Ha evet dananın kuyruğu kopacak dedi mahkemede dedi.
Heh.
Demek ki bildiği bir şeyler var, tam olarak bilmiyorum.
Yani Özkan dedi ki dananın kuyruğu kopacak.
Peki Deniz Bey'le ilişkiniz nasıldı?
Bir dakika durdur hayatım. Burası çok önemli.
Evet, dananın kuyruğu kopacak dedi.
Yani şimdi burada çünkü şu anlamda çok önemli. İki kişi aslında üvey baba fuhuştan alınıyor. İki kişi yani o sırada köyde olan babaanne ve amca ölüme sebebiyet vermekten şu anda gözaltında. Ama tabii bu sorgular sırasında birisi birisini ele de verebilir. Yani Özkan da sana diyor ki dananın kuyruğu kopacak.
Evet, dananın kuyruğu kopacak dedi. Yani tam olarak ne demek istediğini ben de anlamadım. Ama Özkan'ın rahatlığı aşırı derece rahattı. Yani hiçbir suç teşkil etmiyordu.
Alt yazıda tasvip var.
Yüzündeki sima gülüyordu, şen şakrak orada oturuyordu yani.
Şimdi Özkan burada yayınımızda canlı yayında bizzat annesini de suçlamaktan çekinmediği için. Hani çünkü biz onu gördük. Özkan zaman zaman annesini, anne zaman zaman Özkan'ı ve Deniz'i suçladı. O nedenle dananın kuyruğu kopacak lafının altında ne yattığını ben şahsen merak ediyorum.
Yani ben de şimdi sizin dediğiniz gibi düşünüyorum. Acaba ablamı mı suçlayacak? Şimdi ablamı suçlama olayı yani olmama ihtimali var. Neden olmaz? Çünkü 6 kilometre uzakta bulundu kemikler. Şimdi o kadın bırak 6 kilometreyi yarım kilometreyi yürüyemez yani. Zaten hasta kendisi. Siz de görüyorsunuz. Biliyorsunuz da yani.
Peki İbrahim'cim, senin hasta ablan yürüyemiyor da o çocuk nasıl yürüdü 1,5 yaşındaki 6 kilometreyi?
Şimdi o çocuğun tabii bir el varsa diyorum ben, bu ablam değil annem dahi olsa kesinlikle cezasını çeksin isterim.
Hayır, varsayı ayrı. Hayır hayır.
Yani.